Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle cayır cayır yağ yakan kahve kürümden söz etmek istiyorum. Bir ayda çok rahat 5 kilo verebilirsiniz. Ama sağlıklı bir şekilde kilo vermek önemli. Bu vereceğim kürle birlikte çok sağlıklı bir şekilde kilo vereceksiniz. Ama tabii ki de unlu mamullerden, işte çok fazla böyle tatlı şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Hani şöyle söyleyeyim, siz börek, çörek yediğiniz sürece, tatlı yediğiniz sürece bu kür tabii ki de size fayda vermez. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer ki yemeniz ve içmenize dikkat edip de üzerine bu kürü akşam yemeğinden 2 saat sonrası içerseniz, 15 gün boyunca denerseniz muhakkak bundaki üzerinizdeki etkisini görmüş olacaksınız. Şimdi hemen tarife geçmek istiyorum. Şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı kahve, tek kişilik yapıyorum bu arada. Bir tatlı kaşığı tarçın. Şu şekilde ekleyelim. Bir fincan su ilave edeceğim. Ama kesinlikle soğuk olmasına özen gösterin. Yani kahve yaparken zaten sıcak şeyleri kullanmayın. Şimdi güzelce burada bir karıştıralım. Ocağın üstünde çok fazla karıştırmanızı istemiyorum. Bir iki defa sadece karıştırmanız yeterli olacaktır. Bakın gayet güzel karıştı. Şimdi ocağımıza alabiliriz. Şöyle bir iki defa hemen karıştıracağım. Şöyle hemen bir iki daha şöyle çevireceğim. Yavaşça kaynamaya başladı şimdi. Şöyle hemen bir kez değdireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice köpürmeye başladı. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi yavaşça boşaltalım. Gördüğünüz gibi kahvenin köpüğü de bol oldu. Zaten biliyorsunuz tarçının doyurucu özelliği var. Eğer bu şekilde 15 gün boyunca denerseniz çok güzel bir şekilde istediğiniz görünüme sahip olabilirsiniz. Şu şekilde şöyle yakından göstermek istiyorum tekrardan. Harika. Kesinlikle pişman olmayacağınız bir kür.